Canın istemiyorsa bile yemek zorundasın. Güçlü olman gerekiyor.
Ben gücümü hep babaannemden aldım. Ne zaman düşsem babaannem kaldırdı beni. Ne zaman üzülsem sevinciyle arttırırdı. Babaannemin varlığı bile güç veriyor bana.
İşte şimdi sıra sende. Sen babaannene güç vereceksin. Annenle ne zaman ayrıldınız?
Annem ben doğduğumda terk etmiş beni. Hep bu soruyu sordum kendime. Hiçbir zaman da cevabını alamadım. Yani bir insan evladını nasıl doğduğu an terk eder? Bir gün ağlıyordum. Çok ağlıyordum. Annemi istiyorum ben. Annemi istiyorum. Annem nerede diye. Babaannem ne yaptıysa susturamamıştı beni. Bir sürü soru. İçimdeki acı öfkeye dönüşmüştü resmen. Annem nerede? Annem niye terk etti beni? Neden gitti? Neden beni hiç arayıp sormuyor? Babaannem ilgilendiği şeyi bıraktı geldi yanıma. Bana öyle bir baktı ki sanki bana kızdı. Bana tokat atacakmış gibi geldi. Ki kadın da haklı. Onu o kadar çok yormuştum, o kadar bezdirmiştim ki. Babaannem bana baktı. Dedi ki, annen sen doğduğunda seni hiç koklamadı. Kokunu hiç içine çekmedi dedi. Eğer çekseydi seni terk edip gidemezdi dedi. Seni annenin kucağına ben vermedim. Suçlusu benim dedi.
O yüzden artık ağlama. Bağır, çağır, beni suçla. Ama artık ağlama kızım dedi. O an babaannemin suratına baktım. Gözleri kan çanağı gibiydi. Belli kendini sıkıyordu. O an anladım. Çocuk aklımla anladım. Babaannem benim tüm acılarımı üstlenmeye, tüm yaralarımı kapamaya hazırdı. Sarıldım. Özür diledim ondan.
Hemen affetmiştir seni.
O günden beri babaannem benim her şeyim. Hem annem, hem babam. Her şeyim.
Cennet, anneni bulabiliriz. Yani en azından ben bunun için elimden gelen her şeyi yapacağım. Sana söz veriyorum.